Teşekkürler.
Çok güzel olmuşsun. Da ufak bir şey eksik. Bak, böyle daha güzel oldun.
Niye? Bir hapishaneden diğerine transfer olduğum için mi?
Aman Cansu. Bak, ben senin her zaman arkandayım, tamam mı? Sıkıldığın an, bunaldığın an hemen koş gel yanıma. Ben her şeyi hallederim, söz veriyorum sana. Anlaştık mı?
Cansu, Begüm, hadi kızım.
Hadi bakalım. Daha fazla huysuzlanmasın annem.
Heyecanın yüzünden okunuyor Cansu.
Şirkete gidiyorsun, hazırlan dedin, hazırlandım. Al bak işte karşındayım. Hala ne istiyorsun benden?
Bir güler yüz istiyorum mesela. Gözümün içine baka baka yalanlar söyleme, filmler çevirme istiyorum. Çok şey mi istiyorum sence?
Hadi hanımlar hadi ya. Bütün gün sizi mi bekleyeceğiz?
Sen de mi geliyorsun?
Aa, Cansucuğum, bugün senin yeni hayatının ilk günü. Çok önemli bir gün. Annen olarak senin yanında olmak benim bir görevim. Geliyorum tabii. Boş bırakılmaya gelmiyorsun, bunu anladık. Bundan sonra böyle. Tek başına adım atmak bile yok. Cansu ve ben benim arabamla geleceğiz. Ayrılmayacak bundan sonra yanımdan. Yürü.
Babaanne! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Günaydın torunum. Ben de seni bekliyordum. Bak kahvaltı hazır.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? He? O kız nasıl yaşıyor senin haberin var mı? Dişinden tırnağından arttırıp kira diyor. Sokağa mı atacaksın onu?
Benim onu sokağa attığımı nereden çıkarttın?
Böyle bir vicdansızlığı bir tek sen yaparsın çünkü.
Vicdansız olan benim, öyle mi?
Bak babaanne benimle oyun oynama.
Oyun oynamıyorum. Hayatta tutunabildiğim tek şey için. Çalışıp didinip mirasımı bırakacağım tek varisim için savaşıyorum. Madem sen de bu zavallı kızı bu kadar çok seviyorsun, savaşırsın.
Savaşmak mı istiyorsun? Öyle mi? Tamam savaşacağız.
İyi olan kazansın. Hadi bakalım.
Cansu, biliyorum. Sen burayı oldum olası hiç sevmedin. Küçükken bile babam seni şirkete getirdiğinde ağlayarak eve giderdin. Ama artık büyüdün. Buraya alışmak zorundasın. Gerçek dünya bu.
Ya benim dünyam bu değilse?
Cansu artık küçük bir kız çocuğu değilsin. Cansu istesen de istemesen de senin dünyan burası. Sen bir Koransın.
Senden birkaç söz isteyecek. Bana söz vereceksin. Tamam. Birincisi, kimsenin senin yaşadığın hayata karar vermesine izin vermeyeceksin. Annem bile olsa. Sadece sen, sadece sen kendi hayatını çizeceksin.
Herkese günaydın. Günaydın, hoş geldiniz. Biliyorum çok yoğun çalışıyorsunuz. O yüzden mümkün olduğu kadar toplantıyı kısa keseceğim. Ancak bugünden itibaren yönetim kurulu kadromuzda bir takım değişiklikler yapıyoruz. Biliyorsunuz Can'dan kalan koltuk hala boş.
Can Bey'in yerini doldurmak çok zor.
Evet. Yönetim kurulundan çıkan karara göre o koltuğa Begüm oturacak.
Biliyorum Can'ın yerine doldurmak zor. Ama elimden gelenin en iyisini yapacağım, söz veriyorum size.
Şimdi gelelim ikinci mevzuya. Belki işinizde tanımayanlar vardır. Sizi Cansu'yla tanıştırayım. Küçük kızım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ayrıca kendisi benden sonra şirketin en büyük hissedarı.
En büyük hissedarı derken?
Can bütün hisselerini Cansu'ya bırakmış.
Nasıl?
Vasiyet bırakmış Cancığım. Ve ona ait olan bütün hisselerin özellikle senin olmasını istemiş.
Her şeyin mi? Abim benim şirkette çalışmamı mı istedi?
Evet.
Abla ben bilmiyordum.
Şimdi değil Cansu.
Üzülme o kadar Begüm. Şirketin başkan vekilliği koltuğu hala senin. Hep bunu istemiyor muydun?
Peki benim burada görevim ne olacak?
Ben de tam ondan bahsedecektim. Yeni bir departman oluşturuyoruz. Online yemek siparişleri işine giriyoruz. Sen olacaksın başında.
Başında mı? Ama baba ben...
Tecrübesizsin. Aferin. Kendini tanıman çok iyi bir şey. Ama merak etme. Yeni genel müdürümüz sana yardımcı olacak.
Baba ne diyorsun ya? Bir de işe alım mı yaptın? Pardon ama benim neden haberim yok bundan?
Ben öyle uygun gördüm.
Peki kimmiş acaba yeni genel müdürümüz?
Hah, yeni genel müdürümüz de geldi işte.
Geç kalmadım umarım. Tanışmadık sanırım. Ben Kerem Özkan.